Hala bir insanın bir konuda bir şeyi neden yapamayacağına kendini inandırdığını anlayabilmiş değilim. Kendin inanmıyorsun. Bir şeye kendin inanmazken nasıl başarabilirsin? Olmayacağına kendi beynini kendin inandırmışsın zaten. Ben bu işi yapamam. Benim kapasitem yeterli değil. Belki de yeterli. Belki de yeterli. Belki de o işi en iyi yapabilecek olan insan sensin. Ama yapamayacağını kendine inandırdığın için yapamayacaksın zaten. 2022'de ben bir ayıyı dövebilirim, ben bir ayıyla güreşebilirim derken gerçekten ben bir ayıyı dövebilirim ve ben bir ayıyla güreşebilirim'i kastettim. Yapamayacağıma kendi beynimi inandırmış olsam o ayıyla dövüşemem de güreşemem de. Yapacağın her iş burada başlar. Burada başlayan bir şeyi kabul ettiremiyorsan, kendin dahi inanmıyorsan yapabileceğin bir şeye, ne etrafındaki kimse sana inanabilir, ne etrafındaki kimse sana güvenebilir, ne de yapmak istediğin işi yapabilirsin. Bir konuda bir şey yapacaksan %100 kendinin inanması lazım. Ben bir ayıyı dövebilirim dersen ben bir ayıyı dövebilirim. Bunu bir metafor olarak, şaka olarak söylemiyorum. Beynimde kendim buna inanıyorum. Bir iş kurduğumda o işi en iyi yapabilecek insan benim. Çünkü kendimi böyle görüyorum. Başarılı olmak istiyorsan sen de böyle görmek zorundasın. Bir şeyler yapmayı deneyelim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bu kadar salak olamazsın. Bu kadar kendine inanmadan, bu kadar özgüvensizlikle dünyadaki en basit işi bile yapamazsın. Yapacağın iş burada başlar, burada biter. Umarım bunu anlayabiliyorsundur.